Hayattayken gözle görüldü Gügüllü Cengiz Kurtoğlu Latif Doğan rapçi Ranger Zeo Javet Şeyh Hazretleri ve YouTube üzerinden yorumuna kalp sembolü koyan ünlüler polemik abluka alarm ve dahası Sayın Sedat Peker ve Edip Yüksel'in resmine etiketlenen Muharrem Coşkun. Hayattayken gözle görüldü Gügüllü Cengiz Kurtoğlu Latif Doğan rapçi Ranger Zeo Javet Şeyh Hazretleri ve YouTube üzerinden yorumuna kalp sembolü koyan ünlüler polemik abluka alarm ve dahası Sayın Sedat Peker ve Edip Yüksel'in resmine etiketlenen Muharrem Coşkun. Hayattayken.